Özgürlüğü için Türkiye'den Yunanistan'a geçerken Meriç Nehri üzerinde bindiği botun alabora olması sonucu hayatını kaybeden satranç şampiyonu, üniversite öğrencisi Mahir Mete Kul'un kabri, 2022'nin Mayıs ayında kendisiyle aynı kaderi paylaşan KHK mağduru Nurdan Şenocak Gündüz'ün yanına taşındı. Hayatının baharında genç bir gazeteci olan ve 21 ay cezaevinde tutulan Barbaros Kaya ile 2019'da Mahir Mete ile aynı günlerde Meriç'i geçmişti. Ondan bu haberin peşine düşmesini istemiştim. Lise yıllarında öğrencim olan Barbaros'a verdiğim bu ilk profesyonel iş olmuştu. Kendisi Atina'daydı. Yunanistan'a geçtiğini de haber verdiğinde onu Ünzile Anne'ye yönlendirdim. Mahir Mete Kul'un annesini başlattığı oturma eyleminde bulmuştu. 2008 yılında Atina'da polis kurşunuyla hayatını kaybeden 15 yaşındaki Alexis'in katledildiği yerdeki anıtın olduğu yerde tanıştılar. Mahir Mete Kul'la Barbaros Kaya arasında çok az yaş farkı var. İkisi de sebebini bilmediği ve anlayamadığı ithamlarla Türkiye'de hapis yattı. Hatta aynı zaman dilimlerinde cezaevinde oldukları dönem. Silivri cezaevinde birlikte bulunduğumuz bir aylık zaman dilimi var diyen Kaya, yaşadıklarını ve hissettiklerini ikisi adına şöyle anlatıyor. O 10 ay hapis yattı ve tutuksuz yargılanmak için serbest kaldı. Ben 21 ay hapis yattım ve 9 yıl hüküm yedikten sonra Yargıtay onaylayana kadar dışarıda özgür, ne kadar özgürse artık yaşamama lütfettiler. Yargılandığım ağır cezada mahkeme başkanı bana, "Seni şimdi serbest bırakıyorum. Yargıtay onaylayınca paşa paşa yatacaksın, tamam mı?" dediğini asla unutamıyorum. Bence Mahir'in de esas düşündüğü olasılık buydu. Çünkü içeriden çıkmıştık ve orada yaşadıklarımızı asla tekrar yaşamak istemiyorduk. Bunun için Meriç'te boğulmayı bile göze alabiliyorduk.
Meriç'in sularında yiten ve annesinin çabalarıyla cenazesi bulunan Mahir Mete Kul da kendini Beykent Üniversitesi'nde %50 burslu bilgisayar mühendisliği okuyorum. 12.775 lirayı ücretli öğretmenlik yaparak ödüyorum. Satranç antrenörlüğü sertifikam var. Çocuklara öğretmeyi seviyorum bu işi diye anlatan hayat dolu bir gençti.
Satranca 6 yaşında başladım. Ama hiç turnuvalarda daha önce oynamadım. Yani çalışmaya başlayalı profesyonel bir şekilde lisede başladım yani. Liseden beri turnuvalara katılıyorum.
20 yaşında bir satranç turnuvasından evine dönerken polisin genel bilgi toplama sorgulaması için içinde bulunduğu araç durduruldu. Gözaltına alındı. Örgütsel faaliyet iddiasıyla tutuklandı. Bir müfterinin ithamlarıyla hayatı karardı. Tutuksuz yargılanmak için bırakıldığındaysa annesinin bulunduğu Yunanistan'a doğru özgürlük yolculuğuna çıktı. Oradan da sonsuzluğa kanat çırptı. Beykent Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyan ve 2. sınıf öğrencisi olan Mahir Mete Kul ise 10 ay boyunca tutuklu kaldı. İlk mahkemesinde tahliye edilen Kul okula dönemedi. O da annesi ve ağabeyi gibi Meriç'ten geçerek Yunanistan'a ulaşmayı denedi. Anne Ünzile Araz süreci şöyle anlatıyor.
Sabah saatlerinde saat 6 gibi bota bindi. Botta 3 kişilerdi. Biri kaçakçı, biri oğlumun arkadaşıydı. Ve bot su almaya başladı. Bot arkasından alabora oldu.
Bir gün önce beni aradı ve telefonda uzun bir görüşme yaptık. Sabah Meriç kıyısındayken saat 05'te aradı. Anne başkalarının tarlalarından yürüyoruz diyebilmişti ve annem merakta kalmasın diye öptüm mesajı bıraktı. Bu oğlumla son görüşmemizdi. O sırada Ünzile Araz, oğlundan Meriç Nehri'ni geçtiği haberini alması için bir saat telefonun başında sabırsızlıkla bekledi. Fakat telefonun ucunda oğlu değil, arkadaşı Sadık Şahbaba vardı. Yıkıcı bir haberi ciğerleri delercesine verdi. Bot bir ağaca takıldı ve alabora oldu. Ben sürüklenerek Yunan tarafına çıktım ama Mahir kayboldu.
Çocuğumun bulunmasını istiyorum. Çocuğum bulunana kadar çalışmaların devam etmesini istiyorum. Ve talebim, tek talebim bu benim.
Bizi Meriç'e getirdi yaşayabilmek sevdası. Yaşam
Kaybolan Mahir'in daha sonra cesedine ulaşıldı ve Atina'da defnedildi.
karşı yakası, Meriç senin sularında hayata bir yol uzanır. Yaşamak memleket için, memleketli bizi tanır. Meriç senin sularında hayata.
Yaklaşık 3 yıl sonra ise zulümden kaçarken Ege'de boğularak hayatını kaybeden KHK'lı katip Nurdan Şenocak Gündüz'ün Kos Adası'ndaki kabristanının yanına toprağa verildi. Mahir Mete ile Nurdan'ın dünya görüşü farklı olsa da ortak noktaları aynı zulmün ve zalimden kaçarken sürgün hayatında aynı kabristanlığı paylaşmalarıdır.
Dalgalar kucaklar bizi, sevgili kucaklar gibi. Karşı yakadan çok uzak, Meriç'in karanlık dibi. Meriç senin sularında hayata bir yol uzanır. Yaşamak memleket için, memleketli bizi tanır. Meriç senin sularında hayata bir yol uzanır. Yaşamak memleket için, memleketli bizi tanır.